Anadolu timsahıyız, korkuyor tüm rakipler. Alkışlayın gollerini, şampiyon Bursa. Evliyalar şehri, Osmanlı başkenti. Bekle bizi Avrupa, Bursa geliyor. Dünyada bulunmaz, taraftarı Teksas. Tribünleri susmaz, şampiyon Bursa.
Hepinize selam millet, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ümit. Bugün sizlerle birlikte FIFA 20'de Bursaspor ile teknik direktörlük kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önümüzde deplasmanda bir Konyaspor maçı var ve Konya'da ilk 8'in içinde yer alıyor arkadaşlar. Hani her ne kadar aradaki puan farkı şu anda 14 olsa da sıkıntı yaratabilir. O yüzden bu maçı oynayacağız. Deplasmanda arkadaşlar Hogel son anda Bursaspor takımına galibiyeti getirdi. Gençler Birliği maçında son dakikada kaydetmiş olduğu gol ile arkadaşlar bize doğrudan gerçekten galibiyeti getiren isimlerden birisi oldu Hugel. Ama tabii ki de takımın çabasında göz ardı etmemek lazım. Hepsi arkadaşlar çok iyi savaştı. Tamam, ilk 11'imiz bu şekilde olsun. Lafı da fazla uzatmak istemiyorum ve bölümümüzün ilk maçına geçelim. Evet, son dönemlerde yükselişe geçtik. Beşiktaş maçının ardından bir grafik, bir form yakaladık. Umarım onu bu maçta da devam ettiririz ve galibiyeti alırız arkadaşlar. Kamerada bir oynama olmuş, düzelttik ve Thiam'ın vuruşuyla maça Konyaspor başladı. Haydi Bursaspor. Ruben Garcia topla maalesef çıkamadı. Şimdi Turam'da kaldı. Turam verdi Ömer Ali'ye. Ömer Ali. Ömer Ali pasını çıkarttı içeriye. Turam sağ tarafa. Dikkat, offside bayrağı kalkmadı. Ramalo'dan çok kritik müdahale. Şimdi kullanacak Turam içeriye. Blake, bravo. Aldın mı topu, alamadın. Dikkat. Şimdi Milosevic verdi. Dikkat. Şimdi Volkan Fındıklı orta tarafa. Aldık mı topu? Tekrar aldı. Sağ tarafa Ömer Ali. Ömer Ali yine Ramallo. Şimdi Milosevic. Milosevic geçti rakibine. Milosevic içeriye bir şut, yine Ramallo direkten döndü. Alao. Jevtovic oynadı. Milosevic attı araya ve golü yedik. Golü yedik, golü yedik maalesef. Belliydi arkadaşlar. Yani son bakıldığı zaman 7 dakikada 5 tane hata girmiş Konyaspor kafadan. Abi araya saldı. Buradan da araya maalesef içeriye ve bir plase ve gol. Ama birazcık sakin olursak gol atabiliriz. Remy. Loic Remy. Loic Remy sol taraf oynadı. Çok güzel. Emre. Emre gidiyor. Emre Kılınç. Emre Kılınç. Emre. Emre ortasını yaptı. Dujoni vuramadı. Orada bırakmadılar. Bakıyorum. Kafa vuruşunu yapsa güzel olabilirmiş ama olmadı. Out. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı maalesef ki Konyaspor'un üstünlüğüyle kapandı. İkinci yarıda daha farklı bir oyun oynayabilir miyiz diye bakıyorum da Sanchez unuttuk arkadaşlar. Normalde burada Nuri oynuyor ama Sanchez kaldı ya. Ayarlardan onu halletmemiz gerekiyor. Yani bakıldığı zaman Loli yok arkadaşlar. Alex Vidal'i alacağız buraya. Onun dışında. Orta sahaya şöyle bir şey yapıp Bataca'yı çekip buraya bir Ivi hamlesi değil de Arda hamlesi yapalım. Tamam, ikinci yarı bu şekilde başlayabiliriz. Sonra adamlar daha iyi oynuyor. Şimdi Milosevic. Milosevic'in pası Osaka. Şimdi Osako. Osako'dan pas. Tekrar aldı Osako. Osako Blake'in üstüne. Verdim pasını. Güzel. Sol tarafa at. Çok güzel Batalla. Mükemmel gördün Emre Kılınç. Emre senden de araya şimdi Remy. Loic Remy. Loic Remy. Gol geldi. Araya atılan top. Loic Remy. Golcü oyuncumuz yine sahnede. Gerçekten Batalla'dan Emre Kılınç'ı çok iyi. Emre Kılınç hemen Remy'yi gördü. Remy sürdü topu, sol ayağıyla vurdu. Portekizli kaleciyi mağlup edip Süper Lig'deki 12. golünü kaydetti. Turam topu aldık. Emre Kılınç. Emre Kılınç gidiyor. Emre. Pasını verdi Remy. Remy içeriye verdi. Emre ondan da içeriye. Arkada Vidal. Konyaspor oyundan öyle bir düştü ki Hamit Karakaş'ın iki tane hamlesi adeta karşı ekibin, ev sahibi ekibin dengelerini bozdu. Araya paslar. Şimdi de Remy'den Emre'ye, Emre'den içeriye Arda Turan oyuna yine girdi. Ve o da dördüncü golünü kaydetmiş oldu. Volkan Fındıklı, Yevtovic, Yevtovic, Yevtovic geçti, pasını verdi. Turan Blake. Blake, Blake sen niye çıkarttın Blake? Vallahi bacaklarıyla son anda. Eliyle pardon. Arda orada Batalla. Batalla baktı öyle ileriye ve ileriye Boril'den bir top. Emre Kılınç koşuyor. Emre Kılınç orada ağır kaldı rakip oyuncu. Emre Kılınç bir nefes al. Aç ortanı güzel yere. Arkada kafa vuruşu. Ferhat Öztorun son anda korner. Şimdi arkadaşlar tek değişiklik hakkımız kaldı. Onu da değiştirelim. Buraya Mehmet Topal alalım abi. Garcia çünkü öldü. Orayı defansif bir oyuncu almak daha mantıklı olur şu dakikalarda. Ferhat Öztürk'ten şimdi bakıyorum Volkan Fındıklı'ya. Volkan Fındıklı'dan şimdi Yevtovic, Ömer Ali. Ömer Ali geliyor. Ömer Ali, Ömer Ali, Ömer Ali, Ömer Ali'nin pası. Daki Ramallo'dan kritik bir müdahale. Hocam maç bitti artık. Maç bitti. Bırakmayın abi. Maç bitti arkadaşlar. 2-1 kazandık. Yine sonradan açıldık. 1-0 geriye düştüğümüz maçta 2-1 kazanmasını bildik. Zaten maç birden döndü arkadaşlar. Emre Kılınç maçın yıldızı 2 asist sen mi yaptın lan? 2 asisti de Emre Kılınç yapmış. Bravo abi. Arda Turan'ın sonradan girmesi bayağı iyi oldu. Evet, deplasmanda bir Göztepe maçı var arkadaşlar. Bu maçı simüle edeceğim. Her ne kadar riskli olsa da 13.'ler. Uzun zamandır maç simüle etmiyoruz. 3-1 kazandık arkadaşlar. Kılınç, Remy ve Hogil atmış golleri. Oy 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 oy. Kiminle maçımız var arkadaşlar? Fenerbahçe ile karşılaşacağız ve gerçekten onlardan almamız gereken bir intikam vardı. Hatırlıyor musunuz bilmem ama bizi galiba farklı yenmişlerdi ve intikamı alacağız demiştik. Ve o gün geldi çat. Son haftalara baktığımızda arkadaşlar puanlar da birbirine bayağı bir yaklaştı. Şimdi 49 olsak buradan 23. maçımızı oynamış olacağız. Yani ikinciliğe, hatta arkadaşlar şampiyonluğa bile yaklaşmış oluyoruz. Bu maç çok kritik abi. Nuri gel. Şu Nuri'yi alalım ya. Nuri'yi kaç maçtır unuttuk arkadaşlar. Adam bir sakatlandı, çıkarttık. Bir daha kadroya giremedi ki orta sahamızın dengesi de böyle dağılıyor. Nuri gel abi. Ivan Sanchez sana gerek var mı abi? Alex Vidal var. Mehmet Abal neyse tamam alalım. Evet arkadaşlar, Timsah Arena'ya gelecekler. Sizler bu maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Hemen burada durdurup altı yorum arkadaşlar. Bu maçın skorunu tahmin edenlerin ismini bir sonraki arkadaşlar videoda söyleyeceğim. Ama kopya çekmek yok arkadaşlar. Zaten siz kopya çekerseniz ben anlarım. Evet. Kadromuz bu şekilde olacak. Herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Şöyle bakıldığı zaman aynen. Bakıyorum bir hata olmasın diye. Fenerbahçe sana karşı büyük bir intikamımız, hırsımız, öfkemiz, kinimiz var. Bu maçta bol bol kusacağız. İyi savunma yapın, başka bir şey demiyorum ve lafı maça bırakıyorum abi. Haydi maça geçelim. Timsah Arena'ya welcome to cehennem, hoş geldiniz buralar. Hadi bakalım. Bir Fenerbahçeli olarak her ne kadar sarı lacivert renklere aşık olsam da şu anda oyundayız ve ben Bursaspor'u yönetiyorum abi. Benim için şu anda önemli olan Bursaspor'dur. Hadi Remi. Hadi bugün koçum bombalı kaleye. Bombalı kaleye koçum. Hadi bismillah, Remi'nin vuruşuyla maça başladık. Şans dileyin arkadaşlar. Nuri Şahin. Fraser. Fraser'ı da almışlar. Bu adam da hızlı. Dikkat. Şimdi Rui araya Fraser'a. Fraser çok hızlı ya. Fraser sol taraftan geliyor. Fraser. Fraser anasını satayım. Bu adam bayağı hızlıymış. Lan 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 lan. Kanga attı ya. Abi Fraser almış. Kanga'yı almış Fenerbahçe. Kim var kim yok toplamış. Şu Kanga çok etkili arkadaşlar. Gerçek hayatta Trabzonspor'u mahvetmişti. Kimde oynuyordu bu? Hatırlamıyorum da. Eşleşmişti yani Trabzon. Baksana abi herif ne geçti. Orta Blake. Abi müdahalem var, alabilirdin. Yapma be koçum ya. Ramalo. Bravo bravo bravo. Çok iyi. Çok iyi verdin tekrar. Attım içeriye. Djeni. Remi biriniz vurun be. İşte bu be. Remi attı. O artık gerçek bir Bursasporlu abi. Vallahi Batajya verdim. El kaldırdılar. Sola attım dedim herhalde gol olmayacak. Kaydı maydı ama Remi çaprazdan affetmedi. 15'te dakika 1-1 oldu. Dikkat Kanga. Kanga da Kanga. Kanga araya saldı. Bir şut kalecinin üstüne. Ruben Garcia attın araya, çok iyisin. Bataja. Bataja mükemmel geçtin Bataja. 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 Bataja yapma be. Vedat Muriç sol tarafa dikkat. Şimdi Fraser abi bu adam açık alan bırakmayın ya. Bu köpek gibi koşuyor, şuna baksana. Yetişirsin sen ona Semih. Semih bravo lan. Yine de çok geri kalmadın ama yanlış yere beni indirdim. Avut. Gol sandım. Barış Alıcı maç felaket geçiyor abi. Maç felaket geçiyor ki Tire'yi yalayıp geçmiş. Çok güzel Semih. Abi çok boşluk vermeye başladılar. Çok boşluk vermeye başladılar. Remi. Remi. Remi çek. Remi. Remi verdin. Vur kaleci Nuri. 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 Yapma be abi. Sol ayağın varken nedense. Nedense abi solla da vurabilirdin ya.
Kaleci Altay çok iyi yer tutmuş. Fraser ile şimdi köşe vuruşunu kullanacak Fenerbahçe. Kanga ileriye doğru geldi. Orta. Ramalho bırakmadı arka tarafa. Ozan. Ozan'ın pası. Bir şut. Kanga'dan avuta. Dikkat. İlk yarı bitti. İlk yarı 1-1 bitti. Fenerbahçe sonlara doğru birazcık gelmeye başladı ama kestik. Şu Fraser başımıza bela oldu ya. Herif çok iyi oynuyor. Hadi be, geçemedik. Şimdi Luis Gustavo. Dikkat. Luis Gustavo. Luis Gustavo abi, araları kapatmaya çalışıyorum. Luis Gustavo araya Vedat Muriç. Vedat Muriç Blake. Ya abi biriniz de tutun ya. Ya kaleci daha ne yapsın ya. Vedat Muriç attı. Vedat'ın kafa çok ince olmuş lan. İçe çökmüş anasını satayım. Ya adam burada tutuyor. Lan neredesiniz abi ya? Ramalho. Nuri. Nuri'den şimdi sol tarafa Emre Kılınç'a mükemmel pas attın. Al hemen. At araya. Bataja. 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 Bataja bunu nasıl kaçırırsın lan? Arkadaşlar maçın önemi büyük. O yüzden şimdi Bataja Garcia yapacağız yine. Buraya Arda Turan'ı alacağım. Loli bugün sahada yok. Bugün oraya bir Ivi'yi alayım. Ve Dijoni'yi aslında çıkartmasam iyi de Loic Remy'nin yerine de Hugel'i alalım. Ya da birazcık bekleyelim arkadaşlar. Son dakikalarda böyle son 15 dakika kalıp santrafor değişikliğini yaparız. Aldın, bravo. Şimdi at Ruben Garcia. Mükemmel pas attın Ruben. Ruben mükemmel pas attın. At içeriye sen de. Sen de içeriye. Çok güzel. Remy. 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 Baba vallahi var ya, Ruben Garcia'dan mükemmel pas. Adam çıkmadan yaptı yapacağını ve çıkıyor şu anda. Yani Ruben Garcia Joker abi, adamın lakabı boşu boşuna Joker değil. Demek ki her yeri iyi yönlendiriyor. İyi paslarla geldik. Bataja abi hepsi hayvan gibi direkt üstüme geldi, çullandı. Remy iyi plastiğe bıraktı. Korner abi dikkat. Bir kontrada yakalarsak iyi olabilir. Bataja orada. Kafa vuruşu Emre. Yapma lan, vur. Aman uzaklaştır o topu. Ozan. Ozan'ın pası aldı Kivi ile. Ivi. Ivi birazcık sağlam bastın ayaklarını yere Ivi. Dikkat. Barış. Barış'ın şutu bilekte kaldı. Zanka ne ara geldin ya? Luis Gustavo, Cruz, Fraser. Fraser aldık topu Bataja. Ya ne var? Ya nasıl ya? Gel abi Hugel gel. Nasıl ya abi? Nasıl ya? Oraya bir tane adam götürmemiz lazım. Pas olarak kullanacak o zaman. Vallahi Semih Kaya ile çıkarttık var ya. Alın abi o topu. Bir alsak bir kontra yapsak var ya. Fraser içeriye. Semih Kaya. Abi ne yapıyorsun? İndir onu, gözünü seveyim indir. İndir Arda bas. Aldın Dijon, hiçbir şey yok. Attım. Ya abi <laughs> neden bitiriyorsun? Çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Bitirme araya Dijon'u salacağım. Son dakikalarda arkadaşlar pozisyon yakalayamadık ya. Yakalasak atacaktık ama olmadı. Maalesef 2-2 berabere bitti ya. Bayağı bir zorladı bizi Fenerbahçe.
Bataja maçın yıldızı olmuş. 2 asist yapan isim. Üf, vallahi zor maçtı. 2 gol de Remi attı. Evet, bir tane arkadaşlar genç oyuncu gelmişti. 63 yeteneğinde 800 bin değeri var. 500 euro. 17 yaşında Hu Hu. Çin'den geliyor. Kesin koronalı bu. Bunu direkt 14 gün karantinaya <laughs> sonra getirin kampa. Yok arkadaşlar, almayacağım ya. Hani şey artık genç oyuncu ihtiyacımız yok diye düşünüyorum. Ama isterseniz Antalyaspor ile yapıyoruz ve kendileri 15. arkadaşlar. O yüzden maçı simüle ediyoruz. 1-0 kazandık. 73. dakikada Bataj atmış. Bravo lan, bizi iyi kurtarmışsın. Ve şimdi de arkadaşlar hemen arkamızdan gelen puan farkının 15 olduğu Sivasspor ile karşılaşacağız. Kendi sahamızda. Yani fazla biz yaklaşamazlar da yenip daha da hedefin sıralamanın altına atabiliriz arkadaşlar. Kondisyonlar sıkıntı birazcık. Mehmet Topal gel abi. Neredesin Mehmet Topal? Yani sen oynayacağım bu maç, yapacak bir şey yok. Nuri ölüyor. Ruben Garcia ile Batalla'yı değiştiririz. Ruben Garcia'nın yerine şuraya Arda'yı alırız abi. Hugil'i alıp Remi'yi değiştiririz. Emre Kılıç'ın yerine Vidal'i alırız. Ya da yok, Ivan Sanchez'i alırız oraya. Sağ tarafa da Loli. Abi şey de sıkıntı ama. Bataja. Batalla'nın yerine de El Munir alalım. El Munir oynasın. Şöyle yapalım. Semih Kaya da sıkıntı. Semih Kaya'nın yerine kim alacağız buraya? Şöyle bakayım da. Yani savunmamız maalesef ki arkadaşlar yok. Yani aynen. Sizin yerinizde kimi alabiliriz ki abi? Neyse siz de bu maç oynayın abi. Yapacak bir şey yok. Her neyse arkadaşlar, haydi. Evet, bölümün son maçında Sivasspor ile yapacağız. Yani Fenerbahçe maçını kazansak tabii ki de iyi olurdu ama benim bildiğim bir şey vardır arkadaşlar. Kazanamıyorsan kaybetmeyeceksin de. Berabere kaldık. Onunla yetinmemiz gerekiyor. Djani'den yani zaman zaman istediğimiz performansı alamıyoruz. Bakalım. Ve Djani'nin vuruşuyla maça başladık. Haydi bakalım. Bari buradan galibiyet alır ve rotasyon yaptığımız bir maç. Bakalım, umarım ters tepmez. Ramalo. Şimdi Uğur Çiftçi. Sol tarafı oynadı. Pizzini. Pizzini gerçekten etkili bir oyuncu ki sürekli Sivasspor Pizzini'nin üzerine oyun kuruyor. Pizzini. Pizzini geldi. Pizzini. Pizzini'nin şutu Blake. Pizzini'ye dikkat. Şimdi Pizzini taç atışını kullandı. Claudemir. Pizzini. Şimdi sol tarafa Kofi içeriye. Blake. Bravo. Şimdi Muhammed El Munir verdi Ivan Sanchez. Ivan Sanchez hızlı bir oyuncu. Ivan Sanchez. Ivan Sanchez gidiyor. Ivan Sanchez. Ivan Sanchez topu çekti. Ivan Sanchez bir nefes aldı. Ortasını yaptı. Djani'nin kafa vuruşu out. Claudemir tekrar oynadı. Şimdi sol tarafa doğru dikkat. Orada kapatman lazım Alex Vidal. Uğur Çiftçi geliyor. Uğur Çiftçi. Uğur Çiftçi'yi sürdü topu. Uğur Çiftçi. Uğur içeri ortası. Blake bırakmadı. Dikkat. Aman abi, oraya indirilir mi Blake? Bak Azmi. Top bizde. Top bizde abi. Haydi. Top bizde. Djoni aldı topu. Djoni. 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 Djoni sol tarafa saldı. Hugel. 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 Çekecek topu. Çekti. Hugel. Gol geldi.
Premier Lig'den getirdik onu. Hop bebek gibi sallarım sizi diyor. Bebek gibi attım attım. Orada Dijana'yı mı atsam diye düşündüm ama iyi ki atmamışım arkadaşlar. Atsaydım belki engelleyebilirlerdi ama araya güzel bir pas attık. Çektik topu burada ve iyi bir şut ile kaleciyi mağlup edip ilk yarı biterken öne geçmeyi başardık. Vladimir ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Şimdi değişiklikler yapacağım. Alex Vidal'ı sağda oynatmamın bir sebebi de arkadaşlar. Şimdi sağdaki oyuncu sağ beki kontrol ediyor arada. O yüzden Alex Vidal'ın savunma özellikleri de var arkadaşlar. Normalde savunma oyuncusuydu ama sağ kanat olmuş. Bakın burada sağ bekte de oynayabiliyor gösteriyor pozisyonlarda. Şimdi ama çıkartacağız. Yerine Eevee'yi alacağız. Bir kaleci değişikliği ne kadar yapmak mantıklı bilmiyorum ama Sinan Bolat'ı çok istiyordunuz kalede. Black'in yerine de Sinan Bolat'ı alalım. Bu da belki birliktir anlatayım. İlk yarı bittikten sonra kaleci keyfi değiştiriyoruz. <laughs> Sizler için bak ha, sizler için. Şimdi Ziyar'da al. Alırsın o topu. Yapmadı. Alamadık. Dikkat. Hakan Arslan. Şimdi Kafi. Kafi'den pas Claudemir. Verdi pasını. Şimdi sağ tarafa Ziya. Ziya. Ziya Erdal. Ziya Erdal ortası Semika'ya bırakmadı. Seken top maalesef gol yedik. Pizzini abi ya. İbne'nin başımıza bir şey çıkartacağı belliydi arkadaşlar. Yani bu topu Blake falan da kurtaramazdı. Sinan Bolat'lık bir şey yok da. Herifin bildiğiniz önüne servis yaptık ya. Gelişini öyle bir vurdu ki. Boril verdim pasını. El Munir. Sağ tarafı gör El Munir. Çok güzel gördün. Ivi o top sende. O top sende Ivi. Haydi oğlum sana güvenim sonsuz Ivi. Ivi. Ivi çekti. Ivi. Ivi güzel de bir orta yapar. Hugil. Hadi be. Bravo. Top al. Aldık. Çok iyi. Arda. Ondan da şimdi araya. Araya çok iyi girdi ama top yine bizde. Hugil. Hugil penaltı verdi. Verdi penaltıyı. Goyano. Goyano Hugil'i orada düşürdü. Çelme de hocam kart. Ivi'ye bak. Ivi tam karizma abisi de. Arda sakin lan. Bizim takım da çok gergin ya. Vallahi penaltı yok gibi ama. <laughs> Verdi. Verdi. Dijon'u sen mi kullanacaksın? Ivi daha iyi kullanıyor. Ivi. Ivi bekle. Gözünü seveyim Ivi. At bunu. Allah'ına kurban olurum Ivi. Ivi! Ivi attı be. Parmağını sallıyor. Bu parmak diye size girsin size. Adam ya. Adam ya. Bravo lan. Çok güzel. Ivi orada iyi gördü. İyi bir şut çıkarttı. Sakindi arkadaşlar. Soğukkanlıydı. Geldi, vurdu ve gol attı. Kaleci kıpırdayamadı bile. Bravo Ivi. Claudemir. Claudemir'den şimdi ileriye sol tarafa dikkat. Aman. Aman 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 aman. Son dakikalara giriyoruz. Aman aman Sinan Bolat. Allah'ına kurban. Kalecilerimiz yürekli abi, yürekli. İzin vermezler öyle kolay kolay.
Gel Arda çık, Bataj'a gir. Üstüne gelmiş ama iyi refleks göstermiş yine. Bravo Semih.
Well, crossing is a skill, and that's not a very good example of
Claudemir. Son 7 dakikaya doğru giriyoruz arkadaşlar. Uğur Çiftçi.
quality of that attack.
Aldık o topu, aldık o topu, aldık o topu.
Did well to get really, and the You can see why the
İndirdi. Sakin. Sakin, tamam sakin. Semih Kaya aldık topu tekrar. Şimdi Muhammed sol tarafa mükemmel gördün.
can't get it
Şimdi Sanchez. Ivan Sanchez.
match.
Ivan Sanchez. Ivan Sanchez. Bataja yükseldi hadi be. Ve maç bitti. 2-1 kazandık. Abi biz geri düştüğümüz zaman gerçekten maçı çok iyi çeviriyoruz ya. Bak yine bir maçı çevirdik arkadaşlar. Geriye düştük ama yılmadık ve galibiyetimizi aldık. Hugil atmış. Dejoni asist yapmış. Diğer asisti kim yaptı abi? Bakıyorum şöyle, yok. Bir tane gol de zaten penaltıdan oldu, doğru ya. Yani Sivasspor da bizi iyi zorladı arkadaşlar. Sağlam bir ekipmiş. 5 şut çıkartmışlar. Biz de 5 şut çıkarttık. Topa sahip olmada birbirine yakınmış. Şut isabetinde yani. İstatistikler birbirine yakınmış arkadaşlar. Oo, Trabzon'a bak. Trabzonspor şu anda lider. Fenerbahçe'den almışlar arkadaşlar koltuğu. Biz de şu anda 5. sıradayız. Beşiktaş'la puan kaybı yaşadı ve 52 puanla kaldı. Berabere kalmışlar. Şimdi bakıldığı zaman abi Fenerbahçe ile aramızdaki puan farkı 9. Onun dışında Başakşehir ile 6. Yani biz büyük ihtimalle ilk 4 herhalde Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Bu Yama Almanya Ligi'nin üzerine kurulu olduğu için arkadaşlar herhalde ilk 4 Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Kasımpaşa maçı var. 12.ler. Bunu simulate edelim ve bölümü öyle bitirelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Alın gözünü seveyim bu maçı alın. İçimde bir şüphe var, yeneceğiz gibi ama 2-1 kazandık be. Oh, kırmızı kart görmüşler. Vidal ve Remy atmış golleri bizden. Emre Kılınç sakatlanmış. Allah'tan Emre Kılınç 2 gün yok arkadaşlar. Yoksa sıkıntı. Emre Kılınç takımın önemli oyuncularından birisi. Oo, Galatasaray'da puan kaybı yaşamış arkadaşlar. Görüldüğü gibi 5. ve 4. olduk. Güzel. Şu anda Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz. Ve bakıldığı zaman Başakşehir'le yapacağız. Of. Bir sonraki bölümün başlangıcı mükemmel olacak. Yenersek 1 puan iniyor. Fenerbahçe puan kaybederse 6 puana. Abi liderle de 7 puan alıyor. Vallahi abi ligde her an her şey olabilir. Son 8 maç çok önemli. Her neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.